iki bin on üç dünyada olduğu gibi Türkiye'de de coşkuyla karşılandı. Eğlence sabaha kadar sürdü. Umutlar, heyecanlar tazelendi. Hayata kısmen de olsa reset atıldı. Peki ya sonra? Rakamlar yüzlerdeki gülümsemeyi erkenden solduracak gibi görünüyor. Yeniden değerleme oranının yüzde yedi virgül seksen olarak hesaplanmasıyla birlikte motorlu taşıtlar vergisinden yıllık gelir vergisine, pasaport harçlarından ehliyet harçlarına kadar değerli kağıt harcamalarına zam yağdı. Bitmedi. Emlak vergisine tabi değerlerse iki bin on üç yılında yeniden değerleme oranının yarısı kadar artış görüyor. Veraset ve intikal vergisiyle ilgili istisnalar ve dilimlerde yeni yılda yeniden değerleme oranı kadar artıyor. Vergi, harç ve cezaların yeniden değerleme oranında artırılması durumunda fatura, gider pusulası gibi belgelerin verilmemesi ve alınmamasının cezası yüz doksan dört liraya çıktı. Cezalar da zamlardan nasibini aldı. Kırmızı ışıkta geçmenin cezası yüz elli dört liradan yüz altmış altı liraya yükseldi. Ayrıca alkollü araç kullananlar yeni yılda ilk yakalamada altı yüz elli lira yerine yedi yüz bir lira, ikinci yakalamada ise sekiz yüz on dört lira yerine sekiz yüz yetmiş yedi lira ceza ödeyecek. Hız sınırını yüzde otuza kadar aşan sürücüler yüz altmış altı lira, yüzde otuzdan fazla aşan sürücüler de üç yüz kırk dört lira ceza ödemek zorunda kalıyorlar. Bütçe açığını dolaylı vergilerle kapatmayı planlayan hükümetin ilk hedefi de sigara. Sigarada Ö T V'nin yüzde altmış beşten altmış dokuza çıkarılmasına ilişkin kararın yürürlüğe girişiyle sigara fiyatlarına en az yüzde yirmi beş zam yansıyor. Ö T V zammı ile birlikte sekiz liralık sigaranın fiyatı on lirayı geçiyor. iki bin on üçte birlikte sigara ve içkiden alınan vergi de otomatiğe bağlandı. Sigara ve alkollü içki zamları birinci ve yedinci ayda otomatik olarak paket ve şişe fiyatlarına yansıyacak.